Bildiğiniz gibi artık her videomda şanslı 3 kişiye bedava Robux veriyorum. Siz de bu çekilişlere katılmak için ilk önce videoyu beğenip kanala abone olup zil butonuna basmanız lazım. Ardından yorumlara gelerek rastgele çok güzel bir yorum atıp sonra Roblox isminizi eklemek. Unutmayın, Roblox grubuma katılmazsanız da istesem bile size Robux'unuzu atamam. Şimdi videoya geçelim. Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size Roblox'ta nasıl Minecraft ikonları, kıyafetleri alabilirsiniz onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan bir yerden abone olup zil butonuna basıp en yeni videolardan ilk önce haberdar olabilirsiniz. Ayrıca de atabildiğiniz kadar yorum atıp yan hesaplardan like atarsanız da video başında gösterdiğim çekilişe o kadar fazla katılmış olursunuz. Yani her yorum bir tane ekstra çekilişe katılma hakkı gibi bir şey. Neyse arkadaşlar, şimdi hiç uzatmıyorum ve videoma geçiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle Roblox'un ana sayfasına giriyoruz her videomuzda olduğu gibi. Ardından ben size burada gördüğünüz tüm tekstürleri vereceğim ama videonun açıklama kısmında vermeyeceğim. Arkadaşlar, videonun açıklama kısmında ve sabitlenmiş yorumlarda olan Discord sunucuma katılarak buradan birazcık aşağı indiğinizde burada bedava aksesuar kısmı var, bakın. Bu bedava aksesuar kısmına ben bu kıyafetlerin hepsini atacağım. Hatta atalım hemen bir abi. Evet arkadaşlar, buradan gelip Discord sunucuma gelip buradan tüm bu aksesuarları alabilirsiniz. Kafanıza göre istediğinizi de yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Roblox'a tekrar bir girelim. Ve buradan create kısmına giriyoruz, tamam mı? Ardından tişört kısmına giriyoruz. Bakalım bugün ne yapalım biz? Şöyle bir bakıyorum. Hadi ne alalım? Steve alalım. Save images diyoruz abi. Hatta direkt şöyle de yapabiliriz. Bunu direkt buraya atabiliriz. Sonra abi geldik. Buradan oluştururuz bunu, tamam mı? İsmini Steve olarak yükleyebiliriz sanırsam. Şöyle bir yüklendikten sonra avatara gelsin abi bu. Tamam, şu an çok güzel bir Steve kıyafetimiz var gördüğünüz gibi. Şimdi avatara girelim. Bunu tamamlayacak bir tane shirt arayacağım. Ama öncelikle şunu takmam lazım kesinlikle. Şimdi abi bunu tamamlayacak bir tane shirt arıyorum. Acaba bulabilir miyiz burada bir şeyler? Bakıyorum bakıyorum. Sanırsam bunu tamamlayabilecek bir tane şortum yok burada. Bu olabilir mi acaba? Bir dakika, keşke yüklense Roblox'un bu yüzünden. Yani çok güzel olmadı ama çok kötü de olmadı. Şöyle bakıyorum. Evet, sanırsam başka bir şey yok burada. Şunu takabilirim belki. Evet, yani çok güzel oldu diyemez ama eğer ki 5 Robux'unuz varsa gidip Steve üstünü alabilirsiniz. Ben burada size bedavaya almayı gösteriyorum. Veya skin tone'dan buradan ayarlayabilirsiniz sen. Bakayım bir şöyle. Mesela bu olabilir. Hatta bu bile olabilir.
Evet, gayet gayet güzel oldu bu arada. Kolları da sanki şeymiş gibi, nasıl diyeyim, kısa kolluymuş, kolsuz kıyafetmiş gibi bırakabilirsiniz. Pantolonda maalesef 5 Robux'unuz varsa alabilirsiniz. Onun dışında premiumunuz varsa bir yerden çalabilirsiniz, haberiniz olsun. Çalma <laughs> videoları da kanalımda mevcut, oradan gidip izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu head'leri bir çıkarmak istiyorum. Bir tane Steve avatarı nasıl yapılır onu bir yapmak istiyorum. Şimdi bunu taktık abi, tamam mı? Ardından body'den head'e geldik ve buradan block head taktık. Çok güzel bir Steve avatarımız olacak şimdi. Son olarak da buradan face'i değişmek istiyorum ama yapacak bir şey yok sanırsam. Direkt man face yapalım, çok güzel olsun abi. Evet abi, maalesef Roblox'ta öyle bir bug var ki yarım saat şu avatar editörü yüklenmiyor. Yarım saattir bekliyorum. Şöyle nasıl test edebiliriz? Ninja, bunu papiyi takalım mı? Allah'tan Roblox artıyla Better Roblox falan var da görebiliyoruz. Evet, kafamızı siyah yaptığımız için bir tık sıkıntı olmuş. Tamam. Al şöyle yapalım. Torso'yu da tekrar şunu yapalım. BF5 atayım abi. Yanlış kafayı mı taktık acaba? Yok, kafamdaki neyle? Arkadaşlar gözümde bir şey var da anlamadım. Şöyle bir bakmak istiyorum. Evet, Snake Eyes varmış. Şimdi bir daha F5 atalım. <laughs> Ve gördüğünüz gibi çok tatlı bir tane Steve'imiz oldu. Şöyle avatardan biraz skin tone'u kırpsak, biraz daha koyu yapsak nasıl olur acaba? Evet, artık çok daha iyi. Şuradaki boyundaki ten rengiyle aynı olsun istedim. O yüzden böyle yaptım. Neyse arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like, yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Dediğim gibi bu şekilde Roblox'ta bedava Minecraft animasyonları ve kıyafetleri falan alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve bay bay.